Bir başka menkıbesi var. Şimdi Sepetçiler Kasrı'nın olduğu yer de bir demiş yalı köşkü yapın, yaptırın. Emir vermiş yanındakilere. Ben demiş zaman zaman oraya ineyim, orada dinleneyim. Donanmanın geçişini seyredeyim. Güzel bir köşk yapılmış tabii. Bunu görünce çok kızmış. Defterdar Abdüsselam Çelebi'yi çağırmış. Nedir bu demiş. Abdüsselam Çelebi anlamış padişah niye kızdığını. Demiş efendim demiş onu ben kendi servetimden size hediye olarak yaptım. Padişah yine kızmış ama devlet hazinesinden yapılmadığını öğrenince
Harcanmadığı için. Biraz rahatlamış.
biraz rahatlamış. Yani Abdüsselam Çelebi bunu anlatıyor. Ve ben bir gölgelik yapın dedim demiş size. Yani siz burayı bir saray yapmışsınız. Bir gölgelik yapın dedim. Oturayım kameriye gibi. Bu da onun ne kadar mütevazi olduğunu gösteren bir başka misaldir. Yine hoş bir menkıbedir. Venedik elçisi padişahın huzuruna kabul edilecek. Justiniani, Antonio Justiniani ismi hatırladığım kadarıyla. O zaman Hersekzade Ahmet Paşa da sadrazam. Hersek Dükası'nın oğluydu o. Hersek fethedildiği zaman Bosna Hersek iki memleket. Hersek kralının oğlu Müslüman oldu. Osmanlı hizmetine girdi, yetiştirildi ve büyük bir sadrazam oldu. Bu da enteresan. Damatlığı da vardır bildiğim kadarıyla Hersekzade Ahmet Paşa'nın. Padişah diyor ki efendim diyor bu Venedikliler diyor çok tantanalı insanlar diyor. Yani süse, şatafata, debdebeye kıymet veren insanlar.
Debdebeyi seviyorlar.
Siz de diyor çok sade giyiniyorsunuz diyor. Kılık kıyafetiniz. Yani elçi diyor kabule geldiği zaman şöyle biraz tantanalı elbise giyseniz diye arz ediyor. Tabi diğer devlet adamları Hersekzade'ye söyletiyorlar bunu. Çünkü Hersekzade'nin Yavuz Sultan Selim'in nezdinde bir itibarı var. Herkes her şeyi söyleyemez. Kabul ediyor padişah. Peki diyor doğru söylüyorsun, haklısın diyor.
Bir gövde gösterisi yapmaya davet ediyor yani.
Gövde gösterisi yapmaya ki haklıdır Hersekzade. Yani milletler arası münasebetlerde Hazreti Peygamber de elçiler geldiği zaman güzel elbiselerini giyerdi. Dört halifeler öyledir. Yani alimler de böyle ders vermeye, vaaz vermeye çıktığı zaman güzel elbiseler giyerdi. Üniversitelerde de hocaların çok tantanalı cübbeleri vardı eskiden. Yani insanlar biraz kıyafete emniyet verirler. Dış görünüşe emniyet verirler. Elçi kabul edilecek. Arz odasında kabul ediliyor. Topkapı Sarayı'nda. Elçinin koluna giriyorlar. Adet öyledir Osmanlılar'da. Sultan 1. Murat Hüdavendigar Kosova sahrasında kendisiyle görüşmek isteyen Sırp prensi Miloš Kobloviç tarafından öldürüldüğü için adet olmuştur. Osmanlılar'da yabancı bir kişi padişahın huzuruna girdiği zaman iki kapıcı koluna girer, saray yaveri padişahın huzuruna öyle çıkartır.
Bir tür güvenlik tedbiri.
Hatta bunu yabancı tarihçiler ajite etmişlerdir. İşte Osmanlılar Avrupalılara çok aşağı görürler. İşte elçinin koluna girip onu sürüklerler, padişahın önüne böyle iterler. Öyle bir şey yok. Onlar onu bilmediği için hadisenin menşeini, elçinin koluna girilmesini bu şekilde yorumlamışlar.
Neyse Justinian'ın koluna girilmiş, padişahın huzuruna çıkmış. Vezirler de girince bir bakmışlar ki padişah her zamanki elbisesiyle. Yani bir padişah kıyafeti yok üzerinde. Sıradan.
Yani öyle süslü, debdebeli bir kıyafet yok üstünde.
Yo, gayet sıradan, her zamanki gibi sıradan bir elbise. Başında selimi bir kavuk, kendine mahsus bir kavuğu vardı. Selimi kavuk. Fakat sonradan adet olmuştur. Ulema o kavuğu hep giymiştir. Bir şey demiyorlar tabii. Justiniani huzurda bir müddet kalıyor, konuşuluyor neyse. Çıktıktan sonra Hersekzade şaşırmış. Diyor ki padişah, soramıyor da niye padişahım böyle giyindiniz? Ben seni tembih etmiştim demiyor tabii ki nezaketen. Diyor ki git diyor elçinin arkasından diyor, sor beni nasıl bulmuş diyor. O da gidiyor elçinin yanına. Diyor ki padişahımızı nasıl buldun? Vallahi diyor Sadrazam Hazretleri diyor, padişahın diyor elinde bir kılıç diyor. Kılıç öne doğru baston şeklinde dayanmış. İkindi üzeri kabul edilmiş elçi. İkindi güneşi camdan vuruyor. Kılıç parlıyor. Kılıç o kadar çok parlıyordu ki ben padişahın üstüne başına heyet umumiyesine bakamadım diyor. Geliyor padişah. Böyle böyle söyledi diyor. İşte diyor benim vezirim, kılıcımız böyle parlak olduğu müddetçe, kılıcımızın ucu kestikçe düşmanlarımız bizim kıyafetimize bakmazlar. Ama kılıcımızın ucu kesmezse, o parıltı olmazsa işte o zaman kıyafete ihtiyaç var. Güzel bir ders veriyor.
Doğru, doğru.